Evet, şimdi geldik yirmi dördüncü uygulamaya. Özdeşliklerin cebirsel ve geometrik temsillerine. Haydi hemen geçelim. Verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bize bir, iki, üç tane soru vermiş. Ondan sonra da bir de genelleme yaptırıyor. Bir tane sıra sizde var ve örnekle bu videoyu tamamlamış olacağım. Hızlı bir video olacak. Dediğim gibi sınavlar bitti, yazılılar bitti, ara tatil geldi. Videoları da böyle kısa kısa yapmaya çalışıyorum. Şimdi A şıkkında diyor ki birin A şıkkında A B birer pozitif gerçek sayı. Tamam, peki A B birer pozitif gerçek sayı. B A'dan küçük olmak üzere, peki A artı B'nin karesi. A ile, A ile B'yi toplayıp karesini alacağız. İfadesinin eşitini gerçek sayılarda işlem özelliklerini kullanarak bulunuz. Şimdi ben burada teker teker, yani her bir terimi alaraktan diğer terimler üzerine dağılma özelliğini uygulayacağım. Başlıyorum. A çarpı A artı aradaki işlem artı A çarpı B. Devam ediyorum. Hadi bunu da yeşille yapalım. Sonra artı B çarpı A artı olduğunu biliyorum. Çünkü aradaki işlemim artıydı öncesinde. B çarpı A tamam. Sonra B çarpı B toplama işlemi yine. E, düzenlersek buradan ne gelir? A kare. Ha. Sonra A B A B iki tane A B yani iki A B. Sonra B kare geldi. A kare artı iki A B artı B kare olduğunu ne yaptık? Bulmuş olduk. Tamam. Bunun açılımını yaptık. Güzel. B şıkkına bakalım. B şıkkına bakalım. Aşağıda bir kenar uzunluğu A artı B birim olan kare verilmiştir. Kare bir, iki, üç, dört numaralı dört bölüme ayrılmıştır diyor bize. Hı. Birincisiyle başlıyorum ben. Bak, birinci dikdörtgenle başlıyorum. Kare zaten bu. Bir kenara A. Hmm, tamam, peki, peki. Devam edelim. Senin için farklı renk kalemleri kullanacağım ya. İkincisi kısa kenar uzunluğu B birim. Bak, ikinci dikdörtgene geçtim. Dikkatli takip et ya. Dikkatli takip et. B. Burası A. Haydi hızlı gidiyoruz. Tamam. Geldim üçüncüsüne. Üçüncüsünü de turuncuyla göstermek istiyorum ya. Kısa kenar uzunluğu B. Tamam.
Uzun kenar uzunluğu A. Tamam. Haydi bitiriyoruz. Bunu da maviyle gösterelim. Dördüncü dikdörtgene geldim. Bir kenar uzunluğu B birim olan kare demiş. Tamam, gördüm. Ne istiyorsun benden? Söyle. Söyle, hemen yapalım. Yerine getirelim. bir, iki, üç, dört numaralı bölümlerin alanlarını cebirsel olaraktan ifade ediniz. Başlıyorum alanlarını cebirsel olaraktan ifade etmeye. A çarpı A, birincinin alanı A kare. Peki. Tamam. Devam ettim. Devam ettim. Yeşille devam edelim. iki ile devam ettim. A çarpı B kısa kenarlı uzun kenarın çarpımıdır. Güzel. Devam ettim. Turuncuyla devam ediyorum. A çarpı B. Peki. Devam ettim. Dördüncüyle devam ediyorum. B çarpı B'den B kare gelir. Peki. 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 C'de ne diyor bana? Hadi sen oku bunda. Dinliyorum. Hmm. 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 Tamam. E tamam. Yapalım hadi. Şimdi A şıkkında biz ne bulduk? A kare artı iki A B artı B kareyi bulmuştuk. Peki. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir şey söyleyeceğim ya. Birinci alanı, ikinci alanı, üçüncü alanı ve dördüncü alanı topla A kare artı iki A B artı B kare olduğunu göreceksin. Yani büyük dikdörtgenin alanını bulmuş olacağız. Yani, yani, yani. Bak şimdi dikkatli ol. A artı B'nin karesi şeklinde göstereceğim. E birincinin alanı A kare. İkincinin alanı A B. Üçüncünün alanı A B. Dördüncünün alanı B kare. E topla gel. A kare artı iki A B artı B kare düzenle. A artı B'nin karesi. Oba. Hocam bu da neymiş böyle ya? Hakikaten böyle çok büyüleyici yani. İyi mi? İyi. Güzel ya. Vallahi güzel. Tahtayı değiştirelim mi? Akıllı tahta nasıl? İyi mi? Akıllı tahtada mı olsun? Normal tahtada mı derslerimizi işleyelim? Akıllı tahta, normal tahta.
İkisi de güzel ya. İkisi de benim çizimim. İkisi de güzel. Geç hadi geç, ikinciye geç. Geç. Geç hadi geç. Geç geç. Şimdi A şıkkıyla devam ediyorum. ikinin A'sıyla. A B birer pozitif gerçek sayı. İyi, tamam, güzel. B A'dan küçük olmak üzere. Tamam. A eksi B'nin karesinin ifadesinin eşitini gerçek sayılarda işlem özelliklerini kullanarak bulunuz. Dağıt. Bir öncekinde dağıttığın gibi bunda da dağıt. Dağıtıyorum hazırsan. Hazırsan dağıtıyorum. A çarpı A. Hı. Eksi A çarpı B. Değil mi? A ile şöyle yapalım. A ile B'yi çarptın. A çarpı B. E, işaretim ne? Eksi. Devam ettik. Hadi bunu da yeşille göstereyim. Yavaş yavaş gidiyorum. Eksi B ile A'yı çarptım. Eksi B A. Fark etmez. Böyle kalsın. Eksi B ile eksi B'yi çarptım. Artı B kare. E ne oldu? Ha, gelsin bakalım. A kare. İki tane var. Eksi iki A B. Hmm. Artı B kare oluyor. Tamam. Peki. Tamam. Peki. A eksi B'nin bana ee, açılımını buldurdu. B'ye geçtim. Aşağıda bir kenar uzunluğu A birim olan kare verilmiştir. Kare bir, iki, üç, dört numaralı dört bölüme ayrılmıştır. Yine ben morla başlayacağım. bir. A kenar uzunluğu A eksi B'miş. Tamam. Birinci dikdörtgen A, e, bir kenar uzunluğu A eksi B olan kare. Peki. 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 iki. Kısa kenar uzunluğu B. Hmm. Uzun kenar uzunluğu A eksi B olan bir dikdörtgen. Tamam. Peki. Kısa kenar uzunluğu B. Tamam. Hmm. Uzun kenar uzunluğu A eksi B olan bir dikdörtgen. Tamam. Peki. Hadi bunu da yeşille yapalım. Dörde baktım. Bir kenar uzunluğu B birim olan kare. E ne istiyorsun benden? Hadi söyle. Diğer soruya geçelim. bir, iki, üç, dört numaralı bölümlerin alanlarını cebirsel olaraktan ifade ediniz. Ederiz. Tamam. Ederiz. bir. A eksi B'nin karesi. iki.
B çarpı A eksi B. Peki. üç. B çarpı A eksi B. Tamam. dört. B kare. Tamam. Bunları da söyledim. Söyledim. C'ye bakalım. Bulduğunuz cebirsel ifadeleri kullanarak, yani mor, açık mavi, turuncu, yeşil kullanarak A şıkkında elde ettiğiniz eşitliği doğrulayınız. Doğrularız. Doğrularız. Yani bana diyor ki A eksi B'nin A eksi B'nin e, karesini bulduran formülü bana ver diyor. Bu şekilde söylüyor. Yani biz şurayı bulacağız. Bak. Yani bir numaralı alanı bulacağız. Ha, tersten gideceğiz ama bulacağız bir şekilde. Burayı bulacağız. Bir öncekinde bak bir öncekinde tamamını bulduruyordu. Bir öncekinde tamamını bulduruyordu. Tamam. Bir öncekinde tamamını bulduk. Şimdi burada sadece biri bulacağım. E sen şunu yapsana ya. Bak, al eline bir kağıt kalem. Hepsini bir hesaplayalım. A kare. A kareden neyi çıkartalım? Ya A kareden ikiyi, üçü, dördü çıkartalım. ikinin alanı B çarpı A eksi B hmm, artı B çarpı A eksi B. Hmm, tamam. E bir de ne var? B kare var. Şimdi açıyorum. Şurada açalım. A kare eksi A B eksi B kare artı A B eksi B kare dağılma özelliğini kullandım. Çarpma işleminin çıkarma işlemleri üzerine dağılmasını kullandım. Tamam. Burası da B kare. Götürecekleri götür hadi. Götürecekleri götür haydi. Eksi B kare artı B kare güle güle. A B A B daha iki A B. Eksi B kare var. Dur. Bir adım daha yapacağım. A kare eksi iki A B eksi B kare. Dağıt hadi. Dağıt, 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 dağıt. Dağıttım, dağıttım. Sonucum A kare eksi iki A B artı B kare. E bu da ne demek? A eksi B'nin karesi demek. Tamam mıdır? Buldun mu? Gösterdim mi? Evet gösterdim. Dikdörtgenlerin alanlarından giderekten bulduk bu sonucu. Dikdörtgenlerin alanlarından giderekten bulduk bu sonucu. Hadi gidelim. Nereye gidelim? üçe gidelim.
Şimdi gelsin bakalım üçüncü sorumuz. A şıkkı. A B birer pozitif gerçek sayı. Hmm. B A'dan küçük olmak üzere. Tamam. A eksi B çarpı A artı B ifadesinin eşitini gerçek sayılarda işlem özelliklerini kullanarak bulunuz. Buluruz. Normalde ben biliyorum ama olsun. Ben yine de yazacağım, dağıtacağım ya. Ben biliyorum ama yine de yazacağım, dağıtacağım ya. A çarpı A. İki kare fark aslında. Olsun. Ben göstere göstere yapacağım. A artı B. Şey A çarpı B topladık. Sonra eksi A B. Sonra eksi B kare. Güzel. Neler gidiyor? Güle güle yaptık. Elveda dedik. A çarpı A, A kare. Eksi B kare var burada. Tamam. Bunu da bulduk. Peki. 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 B şıkkına geldim. O bir kenarda bir beklesin dursun. Aşağıda bir kenar uzunluğu A birim olan kare verilmiş. Verilmiş. Evet, görüyoruz. Kare bir, iki, üç, dört numaralı dört bölüme ayrılmıştır. Evet. Bir kenar uzunluğu A eksi B zaten bir öncekinde bulmuştuk. Yani bu kareyle alakalı işlemlerimi yapmıştım. E şurası A eksi B'nin karesi demiştik, değil mi? Buraya ise B çarpı A eksi B demiştim. Buraya ise B çarpı yine A eksi B demiştim. Buraya ise B kare demiştim. bir, iki, üç, dört. İncelemelerimi ne yaptım? Yaptım bir önceki slaytta. Ne istiyorsun benden? bir, iki, üç, dört numaralı bölümlerin alanlarını cebirsel olaraktan ifade ediniz. Zaten ifade ettim. C şıkkında bulduğunuz cebirsel ifadeleri kullanarak A şıkkında elde ettiğiniz eşitliği doğrulayınız. Doğrularız. Size güzel bir şey söyleyeyim mi? A kare eksi B kareyi soruyor ya. Bütün yani hani karenin, verilen karenin e, alanından B kareyi çıkartacağım. Yani, yani bak dikkatli ol. A kare burası mı? A kare burası değil mi? A kare burası. Ben büyük e, karenin alanını A kare olaraktan biliyorum. E, dördüncü dikdörtgenin alanı B kare eksi B kare. Bunu çıkartaraktan bulmak istiyorum. E şimdi e, sen B kareyi çıkartırsan tamamından geriye bak tamamı, dikkatli ol bakalım. Tamamı, tamamı ne? bir, iki, üç, dört. Hmm. Neyi çıkartıyorsun? B kare. Yani B kare ne oluyor o zaman? dördü çıkartıyorsun. E geriye bir, iki, üç kalacak.
Ya ya. bir, iki, üç. Topla gel. A eksi B'nin karesi artı B çarpı A eksi B artı B çarpı A eksi B. Dağıt aç. Dağıt aç. Şuradan devam ediyorum. A eksi A kare eksi iki A B artı B kare. Şunu açtım. Devam ettim. Bunu açıyorum. Mavilerle işlem yapıyorum. Sakın kaçırma işlemlere. A B eksi B kare. Açtım. A B eksi B kare. Bunları toplayacağım. Mavileri toplayacağım. Yeşil bulacağım. Artı B kare eksi B kare güle güle. A B A B iki A B eksi iki A B ile gitti güle güle. E geriye A kare kaldı. Eksi B kare kaldı. Ya. Ya. Dikdörtgenlerin alanlarını kullanaraktan gösterdik mi? Ha? Dikdörtgenlerin alanlarını kullanaraktan A şıkkına eşitliğini gösterdik mi? Gösterdik. Ah dokuzuncu sınıflar ah. Olacak inşallah. Not. Şimdi diyor ki bana üç tane kuralı genellemiş, yani hani bir arada toparlayıp vermiş bilgiyi. İki terimin iki terimin toplamının karesi. İki terimin toplamının karesi. A artı B'nin açılımını şöyle yapıyoruz. Bak iyi dinle. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Birincinin karesi ne? A, A kare. İkincinin kare, birinci ile ikincinin çarpımı iki çarpı A çarpı B. İkincinin karesi yani B kare. İyi tamam güzel. Yeşille devam ediyorum. İki terimin iki terimin farkının karesi şimdi de. Farkını alacağım. Birincinin karesi. Hmm. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İşaretim eksi. İkincinin karesi artı B kare. Eksi eksi artı oldu. Gel sonuncuya gel. Şimdi iki kare farkı. İki terimin karelerinin farkı. A kare eksi B kare.
Farkları çarpı toplamları diyorsun. Farkları çarpı toplamları. Bu da bu şekildeydi. Yukarıda bir tanım vermiş. Ne demiş? Cebirsel ifadelerdeki değişkenlerin alacağı tüm gerçek sayı değerleri için sağlanan eşitliklere ne diyormuşuz? Özdeşlik. Aşağıda bazı özdeşlikler verilmiştir dedi bize. Tamam. Özdeşlik. Unutma. on beşinci sıra sizde. Size bırakayım mı ya? Yorumlara yazarsınız. Bırakmayacağım ya. Ben çözeceğim. Şimdi açalım bunu. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. A artı ikincinin karesi. Aç bunu. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bakalım dört A B'ye eşit mi? Şuraya soru işareti koyacaksın. Eşit midir? Eşit midir? Bakacağız. İşleri koyulaştıralım hadi. A kare artı iki A B artı B kare eksi A kare artı iki A B eksi B kare. Götürecekleri götür hadi. Götürecekleri götür hadi. B kare eksi B kare A kare eksi iki A kare eksi A kare. Yanlış söylemiş olabilirim. Eksi A kare. iki A B iki A B topladık. dört A B eşit oldu mu? Oldu. Gösterdik. Gel bakalım diğer soruya. Yeşille yapacağım bunu da. B şıkkı yanda bir kenar uzunluğu A artı B birim olan kare verilmiştir. Bu kare dört eş dikdörtgen hmm, ve bir kare olacak şekilde beş parçaya ayrılmıştır. Yukarıda verilen özdeşliğin doğruluğunu geometrik temsiller yardımıyla gösteriniz diyor bize. Tamam. Şu dikdörtgenlerin alanlarını söyle. Dur. Onların rengi kırmızı olsun ya. A çarpı B. Burası A çarpı B. Burası A çarpı B. Burası A çarpı B. Şimdi dikkatli olursan bir şey söyleyeceğim. Burası B ya. E buraya A eksi B mi kalır? Burası da A eksi B midir? Tamam. Peki. Peki, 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 peki. Şimdi A eksi B'nin karesini alıp dört A B ile toplayıp A artı B'nin karesine eşit olduğunu göstermemiz lazım. Hazır mısın? Buna hazır mısın? Bu gösterime hazır mısın?
Hazır değilsen bekle. Şimdi e, karenin alanı A artı B'nin karesi. E, alanları topladığım zaman A çarpı B, A çarpı B, A çarpı B, A çarpı B, dört tane A, A çarpı B var. E, kırmızı karenin alanı da A eksi B'nin karesi şeklinde olur. Aç bakalım hadi. Aç bakalım ne geliyor. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı ikincinin karesi. Artı dört A B. Aç bakalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı B kare. Tabi burada eşit midir? Soracaksın. Eşit midir? Bakalım. Eşit midir? Göreceğiz. Merak içerisindeyiz. Yeşil gelsin. Eksi iki A B ile dört A B'yi topladım. iki A B yaptı. E eşit. Eşit. Eşitliği sağladık mı? Sağladık. Görev başarıyla tamamlandı. yirmi ikinci örnek. Son. Bitiyor artık. Yukarıda bir kenar uzunluğu x santim ve alanı a santimetre kare. Şimdi bak, alanı a santimetre kare ise kare değil mi bu? E, A'nın alanı x karedir. Beklesin kalsın. İle B santimetre kare ve C santimetre kare olan dikdörtgenler veriliyor. Kenar uzunlukları sırasıyla iki, dört, x, kök otuz iki olan iki dikdörtgen verilmiştir. Şimdi bir dakika, B'nin de alanını hesaplayalım. iki çarpı dörtten sekiz. Kök otuz ikiyi biz nasıl yazarız? dört kök iki olaraktan yazarız. Tamam, tamam. E, alanı hesaplayacağım zaman dört kök iki çarpı x. Peki, peki, peki. A'nın alanı neydi? X kare. B'nin alanı neydi? Yani B kaçtı? sekiz. Topla gel. C'nin dört kök iki çarpı x. Tamam. Var mı bir sıkıntı? Yok. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Çok güzel şeyler yapacağız. dört kök iki çarpı x'i sol tarafa at bakalım hadi. X kare eksi dört kök iki x artı sekiz eşittir sıfır. Şimdi son bir adım, video bitiyor artık. X kare iki çarpı iki kök iki çarpı x artı iki kök ikinin karesi. Of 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 of. Soruya bak soruya. Birincinin karesi. Hmm. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Hmm. O zaman ne var? X eksi iki kök ikinin karesi var. Ben bunu sıfıra eşitlersem, ben bunu sıfıra eşitlersem, bunu da turuncuyla yapalım. X eksi iki kök iki sıfırsa x'im benim buradan iki kök iki olacaktır. Bu işler böyle. yirmi beş dakikada bitti ama ah ah ne kadar emek verildi de yirmi beş dakikada bitti. Burada kalalım. Burada kalalım. Bahçe düzeninde kalıyorum. Videolara devam edeceğim ara tatilde. Ee, birinci tema biter. İkinci temaya vakit kalırsa geçeriz. Var mı bir diyeceğiniz, söyleyeceğiniz? Bir derdiniz, bir sıkıntınız yorumlara yazın. Yoksa kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Ben videoyu kapattım.